Buyurun, adres budur. Aramızda kalırsa sevinirim. Sevgili Pala Başkomiserim, nasıl olsa gene görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. En güzel günler, en güzel geceler sizin olsun. Hep böyle gülün. Gülmek size çok yakışıyor. Bıyık falan süper oluyor. Sevgili müdürüm, tanıştığımıza çok memnun oldum. Gerçekten çok şanslı bir kişisiniz. Böyle bir çalışanınız var. Tebrik ederim. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Allah yardım etsin. Ya senin elin burada olmadığı zaman ben kendimi boşlukta hissediyorum, biliyor musun? Ya ben serbestim. Değil mi? Yani iyi halden serbest olmam lazım benim.
Neden?
Şimdi kendimi ateşe attım, adres verdim. Size bir kıyak yaptım. Sizin de bana haliyle bir kıyağınız olması gerekmiyor mu?
Evet.
Bravo.
Engin!
Buyurun başkomiserim.
Gel. Oğlum al bu İtalyan güzelini.
Dışarı.
Nezarete şomarın yanına götür.
Baş üstüne başkomiserim.
Çomar.
Bebişim.
Bebişim. Silahı olan var mı? Bana silah verin, bana silah verin, kendimi vuracağım ya. Bırakın ya, adam bana göstereceğim.
Hadi, hadi, hadi.
Ya bana göstereceğim diyor, sen beni onun yanına gönderiyorsun Pala.
Hadi.
Var ya bu yaptığını affetmeyeceğim seni Pala.
Müdürüm, biz de gidip şu adrese operasyonu yapıp gelelim.
Tamam evlat, kolay gelsin.
Sofia sizin odanızda değil mi müdürüm? Operasyona gitmeden önce gidip bir göreyim.
Sofia gitti evlat.
Gitti mi? Yoksa yine kaçtı mı o çatı?
Yok yok, merak etme, bir yere kaçmadı canım, emin ellerde.
Kimin emin elleriymiş bu?
İdil Hanım'la beraber kendisi.
Ha, ne? İdil'le beraber.
Evet, beraber yemeğe çıkmışlar. Az önce telefonla arayıp haber verdiler.
Yani müdürüm, çok özür dilerim. Ben size kızımı emanet ediyorum. Siz götürüp düşmana teslim ediyorsunuz.
Düşmana mı? Evlat, hadi sen işine bak. En geç bir iki saate kadar dönerler zaten. Sonra ben yine göz kulak olurum senin kızına. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Herkes bulunduğu yeri korusun, tamam.
Ne yapıyoruz başkomiserim? Alıyor muyuz adamları?
Dur Engin. Sırf polis kıyafetiyle dolaşıyorlar diye alırsak 2 günde salarlar bu herifleri. Gittikleri yere kadar takip edip suçüstü yapmamız lazım.
Baş üstüne başkomiserim.
Operasyon dahilindeki tüm ekiplere malum araçları takibe alıyoruz. Çok dikkatli olun, sakın kendinizi belli etmeyin, tamam.
Polis. Boşaltın burayı. Hadi.
Hadi hadi hadi.
Alın bunları aşağı.
Neden buraya geldiler başkomiserim?
Kesin içeride katakulli işler oluyor. Şerefsizler özellikle böyle antin kuntin işlerle uğraşan yerler seçiyorlar ki baskın için kimse korkudan kimlik falan sormasın.
Polis! Ayağa kalk! Kalk! Kimse kıpırdamasın. Geç bakayım şöyle. Kıpırdama! Alın içeri. Bunları buraya. Alın buraya. Bırak oraya. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi sen de. Getir onları buraya. Getir. Hadi gel buraya. Ver. Ver cüzdanları. Ver.
Cüzdanları niye alıyorsunuz?
Konuşma lan. Geç yerine. Dön.
Yok Engin, ben daha fazla bekleyemeyeceğim. Gidelim bir an önce alalım şunları. Ama önce güzel bir numara çekelim, durumu anlayalım. Değil mi? Beyler, binanın güvenliğini alın. Bir ekip bu tarafa, bir ekip bu tarafa. Kimse dışarı çıkmayacak, tamam mı?
Baş üstüne başkomiserim.
Hadi kazanız mübarek olsun, buyurun.
Çocuklar sakin olun. Ben söylemeden kimse bir şey yapmasın. Onlar polis, biz de polisiz.
Tamam.
Çaktınız mı?
Tamam efendim.
Hadi bakayım bu tarafa. Yürü Engin.
Evet. Kızları ayıralım. Gelin bakayım şöyle geç. Hadi. Geç, geç, geç. Yürü. Çabuk, çabuk, çabuk.
Bir dakika tamam.
Hadi, hadi.
Selamun aleyküm. Ne oluyor ya? Durun ya. Tamam sakin olun arkadaşlar. Hocam biz de polisiz. Bak buyurun. Tamam ayıp ediyorsunuz ya.
Dur, dur.
Tamam. Gözünüzü seveyim ne yapıyorsunuz ya Dezoğlu? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Vallahi bravo, tebrik ederim. Tebrik ederim.
Sağ olun.
Ben Başkomiser Yavuz. Bu da yardımcım Engin. Telsizden anonsu duyduğumuz gibi geldik. Bakıyorum bizden önce intikal etmişsiniz, olay yerine işi bitirmişsiniz. Tebrik ederim hocam. Vallahi bravo.
Evet öyle oldu başkomiserim. Burada her şey kontrolümüz altında. Siz gidebilirsiniz isterseniz. Biz bunları merkeze götüreceğiz nasıl olsa.
Devra. Yapma ya, biz buraya kadar gelmişken biz de bir el atalım değil mi? Yani biz de merkeze iş götürelim anlarsın sicil için ha? Ha? Çaktın.
Çaktım.
Hadi. Hadi buyurun. Hadi.